Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Delileri kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Carl kuşatmaya girerse ne olur videosu çekiyoruz. Haydi o zaman başlayalım. Ama başlamadan önce ilk önce büyük kutu açacağım. Ve buradan karakter çıkıyor gençler. Hangi karakter? Piper. Piper çıktı. Gençler, Piper çıktı. Efsane. Arkadaşlar, Piper çıktı. Çok güzel oldu. <clears throat> Gençler, burada da bir tane daha ücretsizimiz varmış. Jeton katlayıcı. Tamam, güzel. Haydi o zaman başlayalım gençler. <clears throat> Arkadaşlar, bu arada e, bizim öbürkü videolarımıza çok ilgi gösterdiniz. Bunlar için çok teşekkür ederiz. E, elinize sağlık. Çok güzel yorumlar yaptınız. Çok teşekkürler. Arkadaşlar, şey var. Çekiliş var. Görmüşsünüzdür çok büyük ihtimalle. elli abonede çekiliş var gençler. Çok iyi bir çekiliş olacak. Ben ben olsam direkt katılırdım. Hiç düşünmezdim bile. Hatta zaten bazı ya şey şans bayağı fazla var. Herkese neredeyse bayağı fazla şans var. Katılın. Çünkü çok güzel şanslar elde edebilirsiniz ve üç bin kupalık ee, bir hesap. Zaten arkadaşım Gökay yani tanıttı hesabı size. Efsane bir hesap. Ee, bu arada benim öbürkü şey videoma efsane bir like sayısı gelmiş ve izlenme sayısı şu anda neredeyse efsane. Bir iki üç gün falan oldu, direkt kırk yedi lira falan geçtik. Bu vallahi rekora gider bence. Ee, rekora gidebilir bence, yani gitme şansı çok fazla. Ve arkadaşlar yeneceğiz sanırım. Alabiliriz. Alma şansımız şu anda çok büyük. Çünkü altı seviye şeyi de biz aldık. Haydi o zaman. Hop, kuşatın gençler her yere. En sonuncusunu biz alamazsak çok büyük ihtimalle biz yenileceğiz. Ve biz aldık. İlk maçımızı biz aldık. Şu arkadaşlar on maç kazan var ya, işte onu bitirelim, ondan sonra da videomuzu sanırım kapatabiliriz. sekiz kupa aldık. Tamam, çok güzel. Öbürkü maçımıza hemen geçelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu arada kanalımız çok hızlı büyüdü. Onun için çok çok teşekkür ederiz.
Ee, Mustafa ile Eğlence kanalı açıklamalar kısmında yer bırakacağım arkadaşlar. Bir de Pro Game E-Spor kanalına e, şey yapmayı unutmayın. Instagram adresimi de buralara bir yerlere, altlara falan bir yerlere bırakacağım arkadaşlar. Hem arkadaşımın hem de benim Instagram adresimi şu altlara bir yerlere bırakacağım arkadaşlar. Ee, onları da takip etmeyi unutmayın. Efsane şeyler paylaşacağız. Yani videolarımızın önceki e, spoilerını falan e, orada paylaşacağız. Instagram hikayelerimizde paylaşacağız arkadaşlar. Efsane olacak yani. Onları da kesinlikle takip edin. Ee, evet. El Primo'yu aldık. Ve kuleyi alalım hemen. Hop. Benim bir tane zaten şeyim vardı. Tamam, zaten aldık. İkinci, ikinci maçımızı da aldık arkadaşlar. Ee, yıldız oyuncu ben yine olamadım ama bu sefer kesinlikle olacağım gençler. <clears throat> Arkadaşlar bu arada artık ee, yorumlarınız şey gelecek. Ee, neydi onun adı? Şu ekrana bir yerlere gelebilir bazı videolarda. Ha arkadaşlar, bir tane arkadaşımız, şu anda ismini tam hatırlamıyorum ama çok teşekkür ederim. Gençler lafı bana çok yakışıyormuş. Çok çok teşekkür ederim. Ee, İnşallah sen de güzel bir abone sayısına veya YouTube kanalı açarsın. İnşallah güzel bir abone sayısı olur. Bu arada iki tane aldım. Evet. Hop. Şuradan Bull'u da alırsak efsane bir şey olacak. Ama Bull'u alamadım. Hadi be, öldüm. Bir de tam ultiyi kullanmıştım. Ultiyi de kullandırtmadılar. Çok sinirim bozuldu. Aa, zaten o kule zaten onu öldürür. Her türlü. Ya aslında bir tane oyunun bug'ını buldum ben. Arkadaşlar bakın şimdi. Şuraya geldim ya. Sonra şuradan arkadaşlar tam şuradan gireceğim. Ondan sonra ise beyler. Aa beni görüyormuş la bu. Şeyin içinde bile olsak, çimlerin içinde bile olsak yine de görüyormuş arkadaşlar bu. Ben görmüyor zannettim. Yalnız bu turu sanırım bu adamlar alacak. Evet, yedi seviye kuşatma geliyor. Obarey. Ama alamadık. Hem kuşatma robotunu öldürelim. Hop.
Arkadaşlar normalde daha erken açacaktık ama benim bazı teknik sıkıntılarım oldu. Ee, yanlışlıkla açacağım videoyu silmişim. Başka bir videoyla editlemişim. Hem de artık çok güzel bir e, iki tane şeyimiz oldu. Neydi onun adı? Intromuz oldu. Artık bütün videolarımız neredeyse, yani neredeyse demeyeyim, bütün videolarımız introlu olacak. Ee, sanırım bunu bu turu galiba biz kaybedebiliriz. İnşallah kaybetmeyiz ama. Ee, arkadaşlar bu arada ben video çekerken kulaklık takıyorum. Çünkü benim tabletimin ses kalitesi o kadar iyi değil. Şuradan da şunu alırsak ses kalitesi o kadar efsane bir şey değil. O yüzden de zaten değiştirmem gerekiyor. Telefonumda da yer yok. Ama adamlar aldı aynen. Adamlar aldı. Adamlar aldı ya. Moralim bozuldu şu anda. <clears throat> Olsun. O zaman hadi sıradaki maça. Sıradaki maçı da yapalım. Ondan sonra da videomuzu bitiririz. Bu arada eksi üç kupa yedik. Arkadaşlar şu Piper'a bir bakayım. Piper of güzel. Arkadaşlar sonda bir tane de bunda bir tane de bununla bir maç atalım. O da güzel bir şey olur. Bu arada arkadaşlar yakınlarda bir zamanlarda yani şeylerde bir sekiz gibi açacak arkadaşım. Çünkü etütü varmış ve arkadaşlarıyla maç oynayacakmış. Ben de oynama dedim ama oynayacakmış, söz vermiş. Onun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Olsun. Yine de biz asla pes etmeyiz. Ve zaten ben bir tane video açacağım. Bir tane videoda akşama kadar inşallah yeter arkadaşlar. Bayağı videolarla ilgileniyoruz arkadaşlar. Yani şu anda bayağı aşırı derecede yorumlarınızı falan okuyoruz. Çünkü şu anda aşırı çok he- heyecanlanıyoruz. Mesela güzel yorumlar falan yazıyorlar bazıları. Çok teşekkürler öyle yazanlar da. Kötü yazanlar da bir şey olmaz. Zaten ilk başta böyle şeyler olacaktır. Her türlü. Biz zaten geliştirme geliştireceğiz yani daha çok profesyonel yapmaya çalışacağız. Ve arkadaşlar laptop'tan belki bir ihtimal çekebilirim. Çünkü laptop alınabilir bana. O yüzden arkadaşlar siz de güzel bir laptop almayı düşünüyorum aslında. Böyle şey gibi Intex. Yok lan Intex değil de. Çok daha farklı bir şey. Böyle Lenovo falan bir şeyler alacağım.
Veya bir tane Lenovo'nun farklı bir markası varmış arkadaşlar. Onu da alabilirim. Çok büyük ihtimalle onu alacağım. Onun tam ismini hatırlamıyorum şu anda. Ama olsun. Onu çok büyük ihtimalle alacağım arkadaşlar. Ha bu arada kesin biz yendik sanırım. Hop tamamdır, biz yendik biz yendik. Tamamdır, bunu da biz yendik. Arkadaşlar şimdi ise bir tane de Piper'la video çekelim. Yani video çekelim derken bir tane de Piper'la şey yapalım. Ondan sonra da hemen kapatırız videoyu. Ondan sonra da editleriz. Arkadaşlar bu arada şey yapın, yorumlarda söyleyin nasıl, güzel olmuş mu introlarımız falan. Onları da söyleyin arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bu arada arkadaşlar öbürkü maça geçelim. Hemen biz onları ayarlamamız için saat kaça kadar uyumadık? Bir, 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 bir buçuğa kadar falan uyumadık arkadaşlar. Bayağı zorlandık yani. Ama olsun. Çok büyük ihtimalle değecektir. Size inanıyorum. Daha çok like ve daha çok yorum için arkadaşlar. Size güveniyorum. Arkadaşlar bu arada Piper'la ee, video gelmesini istiyorsanız. Ha bu arada artık Gökay şey yapacakmış. Çok büyük ihtimalle. Ee, mesela kutuyu kaç saniyede kırabilir? Piper mesela kutuyu kaç tane kutuyu kaç saniyede kırabilir diye bir video yapabilirmiş. Onları da hazırda bekleyin arkadaşlar. Çünkü efsane video olacak. Bu arada şey aldık. Efsane, çok güzel. Hop şuradan da. Aslında şurası geçiyor mu? Geçmiyor değil mi? Şöyle. Hop. Bak. Tamamdır arkadaşlar. Ben uzakta olmam lazım. Çünkü Piper biliyorsunuz keskin nişancı. Yani keskin nişancılar uzundan daha iyi atar çok büyük ihtimalle. Ama ben yakından daha iyi atıyorum gibi geliyor bana. Hop şuradan Rosa'yı alalım. Hop şuradan da bir tane çivi alalım. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet arkadaşlar bir tane daha kuşatma robotu geldi bize. Hemen onu da koyalım. Ve ondan sonra daha güzel bir şekilde şey yapabiliriz. Yeneceğiz çok büyük ihtimalle arkadaşlar bu maçı. Ama Piper efsaneymiş. Hakikaten çok güzel Piper. Hop şuradan patam. Oba koyduk. Evet arkadaşlar. Videomuz bitti. Burada sonuna gelelim arkadaşlar videomuzun. Bir tane şey yaptık. Karakter açtık. Efsaneydi. Ee, aslında şu kutuyu da açalım arkadaşlar. Güzel bir çıkacak kesin bundan. Ben inanıyorum. Hop.
Çıkmadı, olsun. Arkadaşlar, Pro Game Espor katılmayı unutmayın. Şu anda sadece üç üye var. Katılmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayınız. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.